Kilis'te de hemen hemen aynı galiba.
Biraz biraz fazla Kilis'te Suriyeliler. Çok az fazla.
Sayı olarak fazla, oran galiba hemen Kilis'te de çünkü Türklerden daha fazlalar.
Tabii tabii fazla.
Türk vatandaşlardan daha fazlalar.
Fazla fazla.
Peki orada bir rahatsızlık var mı?
Olmaz olur mu? Mesela ben bugün okudum basında bir yerde Özgür Suriye Ordusu'nun şeyini çıkartmışlar, formalarını falan. Hem de yanlış hatırlamıyorsam öğretmen evinde bir yerde toplantı yapmışlar. Bu da basında çıktı yani ben basından okudum. Şimdi başka bir tehlike daha var. Şimdi biz bunları alıyoruz ya. Bu iklim değişikliği Fatih Bey, küresel ısınma, Güney Afrika, Kuzey Afrika, Orta Doğu'daki insanların gelir seviyesinin çok düşük olması, Avrupa'da çok yüksek olması, artı her iki bölge arasındaki demokrasi çıtasının biri dipte biri zirvede olması insanları bu küresel ısınma şehirlere göçmeye zorluyor.
Zirvede.
Şehirlerde aç kalan insan rejimle kavga ediyor. Ben şey için Orta Doğu ve Kuzey Afrika için söylüyorum. Bunlar da yarın bize gelecekler. Belki de Avrupa'ya gitmek için bizim oraya gidecek.
Avrupa'ya gidenler var, gitmeye çalışanlar var.
Yani bu gittikçe çoğalacak. Buna bizim önlem almamız lazım. Yani eğer dünyanın nereye gittiğini görüyorsanız kendi bölgeniz adına korumacılık yapmak faşistlik falan değildir. Gelecek adına kendi insanlarınızı, çocuklarınızı korumaktır bence. Ben onun için söylüyorum.
Peki bir yandan da bunu mesela ben Urfa'da falan da test ettim. Urfa'da çok da tanıdığım olduğu için oradan da böyle zaman zaman telefonla arayıp anlatıyorlar. Şimdi bir yandan da bir sosyal sıkıntı yaratıyorlar. Daha doğrusu sosyoekonomik sıkıntı yaratıyorlar. Mesela Urfa'da şöyle bir durumdan bahsediyorlar. Urfa'da zaten işsizlik had safhada, zaten iş sayısı az, üretilen iş az ve Urfa'da büyük oranda tarım yoğun bir gelişme ya da bir gelir kaynağı var. Sanayi, düşük sanayide tarıma dayalı sanayi. Suriyelilerin çok düşük ücretlerle burada bu tarım sektörüne çalışmaları tarım çalışanlarını çok zor durumda bırakıyor diye Urfalılardan serzenişler geliyor. Bildiğim kadarıyla Hatay'da tarım kentlerinden bir tanesi. Hatay'da işte Türkiye'nin pek çok alandaki önemli üreticilerinden bir tanesi. Hatay'da da tarımda böyle bir sıkıntı yarattı mı Suriyeliler? İş gücünü ucuz maliyetle devralarak tarım çalışanlarını işsiz bırakmaları ve bir sosyal çalkantı sebep olmaları Hatay'da da söz konusu mu?
Tabii Fatih Bey sadece tarımda değil, lojistik sektöründe, esnafta, inşaat sektöründe, ticarette, özellikle hem içerideki ticarette hem de uluslararası yapılan ticarette, özellikle altın ticareti ellerinde. Mesela inşaatta bayağı ileriler.
Bizde mesela son 11 yılda tarımda çalışan insan sayı 36 bin küsürlerden 9 bin küsürlere düştü. %74 bir daralma var. Yani insanlar tarımı bırakıp işte şehirlere göçmeye çalışıyor.
Niye bırakıyorlar?
Çünkü hem girdi masrafları var. Mesela elektrik faturası da çok yükseldi. Mazot faturası çok yükseldi. İlaç faturası.
Ha, Suriyelilerden ötürü değil bu, bırak.
Yok yok, ikisi de var. Evet. İşte gübre fiyatları yükseldi. Tohum, sertifikalı tohum, fide hepsi yükseldi. Yükselirken de insanlar yeteri kadar girdi masraflarını satarak çıkartamıyor. Bu bir. İki, tabii Suriye'den gelen insanlar daha ucuz çalıştığı için ve tarla sahipleri de daha ucuz çalışan tercih ettiği için bizimkiler de maalesef ya işi bırakıyor, işsiz kalıyor, Bağkur'u bile ödeyemez duruma gelen sayısı %74 şu anda. Ama mesela bu tarım dışında ticarette de aynı şekilde, bilmem esnaflık durumunda da aynı şekilde. Arapça bildikleri için Orta Doğu'ya doğru ticarette bayağı ön plana çıktılar. İşin başka boyutu da var. Mesela Hatay'da sosyolojik, psikolojik, sonuç itibariyle ekonomik sorunlar gittikçe artıyor. Sebebi de şu, mesela biz Suriye'den günde 250 tır civarında ihracat yapardık. Yani hem tarım sektörünün ürünlerini hem sanayi sektörünün ürünlerini ihracat yapardık. Ta Basra Körfezi'ne kadar bunu gönderirdik. Basra Körfezi'ne kadar giderken 13, 14, 15 ülkeye siz pazarda dominant bir şeysiniz, ihracatçısınız. Müthiş gelirimiz olurdu. Mesela biz Hatay, Türkiye'de İstanbul'dan sonra ikinci lojistik merkeze sahiptik. Çok fazlaydı bizim tırlarımız. Ama şu anda onu Mersin'e kaptırdık. Üçüncü duruma düştük. Bayağı %80'li ihracat durunca şu anda yaklaşık 25 günde bir sadece Basra Körfezi'ne Roro seferleriyle 100 konteyner gönderiyorsunuz ortalama.
Sebep? O kadar.
Tabii ama nerede günde 250 tır, 250 kamyon civarında ihracat yapan filo nerede 25 günde bir Roro seferiyle gönderdiğiniz 100 konteyner. Bunlar da bizi vurdu. Yani bizim şimdi ben o konuşma sohbet sırasında konuştum bunu aslında.
Biliyorum.
Expo'yu tanıtırken mesela dedim ki ya biz barışı isteyelim yani. Barış istiyoruz. Yani mesela İsrail'le barışıyoruz. En üst seviyede görüşüyoruz.
Herzog geldi buraya.
En üst seviyede görüşüyoruz. Biz gidiyoruz. Onlar geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile aynı şekilde.
Arma Birlikleri'yle aynı. Ermenistan'la öyle.
Ermenistan'la aynı şekilde, işte Birleşik Arabistan'la barış çabaları var.
Suudi Arabistan'la.
Mısır'la barış çabaları var.
İşte Ukrayna-Rusya savaşında arabuluculuk çalışmaları var. Tabii ki bizim yüzyıllarca Osmanlı'nın iki şehri milletiyiz yani. Biz de Suriyeliler de. Ve biz Antakyalılar olarak Halep sancağına bağlıyız.
Evet, aynen.
Halep sancağına bağlıyız. Bunlar bizim hem din kardeşimiz hem de yüzyıllarca beraber yaşamışız Osmanlı İmparatorluğu'nun tebaası olarak. Şimdi biraz da bunlarla barışmaya çalışalım dedim. Yani barışı istemek, gelecekle ilgili milli konularda fikir beyan etmek, suçsa çekeriz Fatih Bey, mesele yok yani.
Peki siz bir barış olursa bu Suriyelilerin geri gidebileceğini düşünüyor musunuz?
Gider, şöyle gider, en azından barış ortamıyla birlikte orada güvenlik sağlanırsa, bu insanlara yaşayabilecekleri bir altyapı oluşturulursa, mesela nasıl oluşturulur o da? Bu Avrupa Birliği işte Birleşmiş Milletler hep yardım ediyor.
Fonlar veriliyor, evet.
O fonlar orada harcansın 3-4 sene. Altyapılar yapılsın, insanlara orada çalışabilecekleri, oturabilecekleri mekanlar yapılırsa bu insanlar, yani bir kısmı dönmek ister ama tabii yani şimdi bence o konuda da çaba sarf etmek lazım.
Peki dönmek istiyorlar mı acaba? En azından yarısı dönse bir şeydir.
Yani burada gerçekten ben bu işe ideolojik, partizanca falan baktığım yok. İnsani olarak bakıyorum. Orada her gün binlerce, yani binlerce olmasa bile onlarca insan ölüyor. Habire bombalanma oluyor. Bunu basın falan yazmıyor. Orada çoluk, çocuk, genç, yaşlı insanlar hayatını kaybediyor.
Şeyde, Suriye'de.
Tabii canım, o sınırda, İdlib'de. O kampların olduğu bölgelerde istedikleri zaman bombalıyorlar.
Ruslar.
Uçakla gelip bombalayıp gidiyorlar. Şimdi burada bırakın insan ölmeyi, insanlık ölüyor. Burada bizim Türkiye Cumhuriyeti olarak bir hükümetin de bir şey yapması lazım. Barış için çaba sarf etmesi lazım. 11 yıla bitiyor Fatih Bey. 11 yıl kolay bir şey değil yani. Onlar için de kolay bir şey değil, bizim insanımız için de kolay bir şey değil. Ya her iki taraf eziyet çekiyor. Ve gelecek konusunda meçhul. Yani gelecek adına insanlar hayal kuramıyor, plan program yapamıyor. Yapsın istiyoruz. Bundan daha doğal bir şey var mı?
Peki vatandaşlık durumu ne mesela? O sizin dikkat çektiğiniz tehlikeden bir tanesi oy kullanmaları falan. Şimdi vatandaş olmadan oy kullanmaları mümkün değil. Suriyelileri Türk vatandaşlığına geçen sayısıyla ilgili sizin Hatay'da bir bilginiz, bir tespitiniz var mı?
Onu bilmiyorum ama mesela bir yıl önceki veriler var elimde. Bir yıl önceki 31 Mart zannedersem. Bizim son seçimde 13 bin Suriyeli oy kullandı. Bu en son aldığımız, tabii 2019'da.
Son yerel seçimlerde 2018'de. 19'da bu.
2019'da 2020 verilerine baktığınız zaman 18 bine çıkmış oy kullanacak insan sayısı. Ama bugün bizim Yayladağ İlçe Başkanı geldi. Dedi ki son verilere göre 28 bin oy kullanılacak Yayladağ ilçesinde, 8.100'ü Suriyeli.
Şimdi tabii üçte biri mesela muhtarların geldi bugün, bütün muhtarların başkanları gelmişti. Diyor ki bizim 3 tane merkezdeki mahallede Suriyeliler isterse muhtarlığı kazanır. Ve Yayladağ merkezde 1000 daha fazlalar bizden diyor Suriyeliler. Yayladağ merkez.
Seçmen sayısı olarak.
Yok, kişi sayısı olarak.
Vekil sayısı.
Ama seçmen sayısı olarak 2021 verilerine göre, yani bir sene önceki verilere göre %19'u Suriyeli. Mesela son seçimde iki siyasi parti girdi oradan seçime. İlk verilere göre Suriyeli seçmenler sayılmadan Büyük Birlik Partisi seçimi kazanmıştı. Suriyeliler sayıldıktan sonra, sandıkları sayıldıktan sonra İktidar Partisi seçimi kazandı. Mesela Reyhanlı'da seçime girseler, yani bütün herkes vatandaş olup seçime girseler rahat rahat fazlasıyla, tabii 131'e 100.
Fazla 100'e 113. Pardon, 100'e 130.
O nedenle rahat rahat kazanırlar. Mesele o değil. Mesele bundan sonra insanların gelecek adına plan program yapabilmesi için önünü görmesi lazım. Artı hem bu sosyolojik, ekonomik, psikolojik sıkıntıların da bertaraf edilmesi lazım. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanları yapamaz. Genel iktidarın yapması lazım. Biz de sinerji oluşturup destek olalım yani. Birlikte yapalım.
Yani sizin Suriyelilerle ilgili söyledikleriniz biraz Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan'ın söyledikleriyle karşılaştırıldı, karıştırıldı ya da onun gibi bir sanki bir şey söylüyorsunuz gibi algılandı veya algılatılmaya çalışıldı. Siz Suriyelilere ayrı bir su parası, ayrı bir vergi.
Yok, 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 yok. Hiçbir şey yok. Biz bizim insanımıza nasıl destek veriyorsak onlara da destek veriyoruz. Artı bütün mesela 11 yıldır kendi insanımız istihkakıyla. Onlara da bakıyoruz. Yani çöp daha fazla oldu. Günde 800 ton daha fazla çöp oluyor. Bütün bazı yerlerde arıtma tesisleri yetmiyor. Şimdi yeni arıtma tesisi projelendiriyoruz. Yetmiyor içme suyu şebekesi yazın. Mesela Reyhanlı'da, Kırıkhan'da, Antakya'da hepsinde içme suyu şebekesini değiştirdik, değiştiriyoruz. Parklarda bizden daha fazla oturuyor, trafikte beraberiz. Yani bunlar da belediyeler tarafından çözülmesi gereken sorunlar, hepsini biz çözüyoruz.
Peki şimdi sizin özel idarede aldığınız katkılar var belediye için.
Sadece bizim insanımıza göre alıyoruz.
Suriyeliler bu hesaba katılmıyor.
Katılmıyor, hayır.
Yani siz 1 milyon 600 bin kişi için çıkarılan ödenekle 2 milyon 400 bin kişiye bakıyorsunuz aslında.
Tabii, tabii, tabii. Öyle.
Bu diğer kentler için de aynı mı?
Herkes için aynı. Yani bu konuda bütün belediye başkanları, madem bu insanlar burada bizim insanlarımıza hizmet ediyoruz gibi onlara da yettiğimizi düşünürseniz herkes tabii ki ister. İlk zamanlar bunların da parası size gönderilecek denildi ama öyle bir şey gelmedi hiçbir belediye başkanına.
Yani o zaman şu oluyor, siz Türk vatandaşlarından topladığınız vergiyle Suriyelilerin de masraflarını karşılıyorsunuz.
Tabii tabii öyle oluyor. Yani bizim insanımız için gelen parayı
Yani sizin ilinizde her iki Türk'ün bir Suriyeli evlatlığı var aslında.
2,5 olsun, 3 olsun, 2 olsun fark eden bir şey yok ama şimdi bizim insanımızın istikakıyla Suriyeli kardeşlerimize de bakıyoruz. Ha bunu söyleyeyim, biz onlara düşman değiliz. Eski Osmanlı'da aynı tebaayız. Orada sıkıntı yok. Ama şu var Fatih Bey, bu süreç içerisinde Türkiye ve Suriye olduktan sonra biz daha ilerlemişiz. Yani entelektüel olarak, sosyal olarak biz onlardan bir 35-40 sene daha öndeyiz.